iOzone iki yüz elli bir hava ve yüzey sterilizasyon cihazıdır ve elli metrekareye kadar alanlarda kullanılır. Cihaz, W C ve banyo gibi ortamlarda da kullanıma uygundur. Hava ve yüzey sterilizasyon işlemini şu şekilde gerçekleştirir. Cihaz içerisinde bulunan negatif iyon pulsatörleri sayesinde oksijeni iyonize ederek ortamda bulunan pozitif yüklü duman, toz, virüs, bakteri, mikrop, kötü kokular ve mite'ların çökmesini sağlar. Ayrıca ürettiği ozon sayesinde çöken partiküllerin D N A ve R N A'sını bozarak etkisiz hale getirir. Otomatik kontrollü ozon özelliği sayesinde tüm yüzey ve havada yer alan virüs, mikrop ve bakterileri yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında yok eder. Cihazda üç farklı kontrollü ozon özelliği bulunmaktadır. Bunlar natürel, comfort ve strong olarak değişmekte ve seviyesi azaltılıp çoğaltılabilmektedir. Ürettiği ozon seviyesi metrekareye oranla sıfır nokta sıfır iki ve sıfır nokta sıfır dört ppm seviyesindedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün izin verdiği sıfır nokta sıfır beş ppm seviyesinin altındadır. Strong mod odanın boş olduğu zaman kullanılmalıdır.